Nevşehir Emniyet Müdürlüğü depremzedeleri dolandırıcılara karşı uyardı. Uyarıda resmi kurumların duyurularının takip edilmesine dikkat çekildi. Kahramanmaraş'ta yaşanan depremler sonrasında vicdansızlar boş durmuyor. Depremzedelerin yeni bir hayat kurmak için elinde kalan son paraya göz diken dolandırıcılar sanal ortamda yayınladıkları sahte bilgilerle depremzedeleri dolandırıyor. Artan şikayetler sonrasında Nevşehir Emniyet Müdürlüğü de harekete geçti. Emniyetten depremzedelere yapılan uyarıda yardım vaadiyle yayınlanan sahte sitelere dikkat edilmesi gerektiği belirtildi. Emniyet uyarısında şu ifadelere yer verildi. Depremzedelere yönelik yardım başvurusu vaadiyle sahte internet sitelerine yönlendiren ya da ön ödeme talep eden kişilere itibar etmeyin. Resmi ve yetkili kurum, kuruluşlara ait kaynakları takip edin. Siberay uyarıyor.